Önceki bölümlerde.
Eğer sen kurtulamazsan Optimus, korkarım bu dünyada kurtulamaz.
Hayır.
Neler oldu?
Ben yapmadım.
Ben de öyle.
Ben geldim. Optimus, geçmişteki ittifaklarımız, Otobotlar, Decepticonlar artık önemli değil. Unicron yaşadığı sürece değil. Seni doğrudan Unicron'un kıvılcımına götürebilirim.
Otobotlar ve Decepticonlar arasında bir ateşkes.
Optimus, Unicron'u nasıl durduracağız?
Liderlik matrisiyle.
Sanırım liderimiz bizi terk etti. Megatronsuz bir geleceği değerlendirirsek çok iyi olacak.
Jack, bence ben dönünceye kadar bu önemli aygıtı koruma sorumluluğunu taşıyabilirsin.
Evet, Unicron'un geldiğimizi anlaması ne kadar sürer?
Kendini kandırma. Bunu zaten biliyor. Unicron giderek güçleniyor.
Unicron'un bizi tuzağa çekmek için Megatron'u kullanmadığını nasıl bileceğiz?
Bunu bilemeyiz.
Dünya çapında 60 volkan püskürmeye başladı ve Honolulu şehir merkezinde 20 santimetreden fazla kar var. Bilim adamları bu beklenmedik doğal felaketlerin gezegenlerin aynı hizaya gelmesiyle ilgisi olduğunu düşünüyor.
Evet, kim oyun oynamak ister?
Bu kadarı yeter.
Nereye gidiyorsun?
Dünya kontrolden çıkarken böyle boş boş oturamam ben.
Peki tam olarak ne yapmayı düşünüyorsun?
Ne olursa Pentagon'daki adamlarımla görüşeyim. O canavarı tam olarak gömmenin bir yolunu bulalım.
Sence Optimus başaramayacak mı?
Herhalde Optimus ve Megatron diyecektin.
Kimse bu anlaşmadan memnun değil Ajan Fowler. Buna ben de dahilim. Ama Optimus ve Megatron yeniden bir aradayken...
Aa, dur biraz, yeniden mi?
Megatron Autobot muydu?
Optimus Con muydu?
Hayır, ikisi de değil ama bir zamanlar Cybertron'da Altın Çağ'ın alacakaranlık anlarında Optimus ve Megatron birbirlerine düşman değildi. Hatırlarsanız size Optimus her zaman bir Prime değildi demiştim. Ve her zaman Optimus da değildi. Bir zamanlar Iacon kayıt binasında bir katipti. Adı da Orion Pax'ti. Ama Cybertron'un geçmişini araştırdıkça yüksek yerlerdeki sahtekarlıklar onu endişelendirmeye başladı. Halk arasındaki eşitsizlikler de öyle. Orion bir gladyatörün fikirlerinden ve sözlerinden etkilendi. Bu gladyatör kendine ilk 13 Prime'dan birinin adını vermişti. Megatronus. Megatronus, Cybertron'un liderlerine meydan okuyordu ve tüm Cybertron'lara eşit davranılmasını talep ediyordu. Bu bir devrimciye dönüşen gladyatör çevresine kısa sürede sadık adamlar toplandı. Soundwave de bunlar arasında başta geliyordu. Orion, Megatronus'la görüşmeye başladı. Onun için bir çeşit akıl hocası haline gelmişti. Megatronus, gladyatörlük arenasını politika için terk ettiğinde adını kısaltmayı uygun buldu. Kısa süre sonra Megatron, Yüksek Konsey'in önüne çıkıp kendi kafasındaki adil toplumla ilgili fikirlerini sundu. Ve tam da burada gerçek niyetini ortaya koymaya başladı. Eski muhafızları güçle devirmek gerektiğini söyledi. Ve kibirli bir şekilde sıradaki Prime olarak isimlendirilmek istediğini söyledi. Ama Orion adaletin sağlanması için güç kullanmaya karşıydı. Konseyin kıvılcımları ve beyinleri Orion'un sözlerinden etkilenmişti. İşte Cybertron'un altın çağından beri ilk defa Prime olmaya layık olan biri önlerinde duruyordu. Ama bu onur ancak efsanevi liderlik matrisini hak ederek kazanılabilirdi. Amaçlarına ulaşamayan Megatron, Orion ve konseyle bütün bağlantılarını kesti. Kendine karşı çıkan herkese karşı savaş açtı. Ordusu giderek güçleniyordu. Onlara Decepticonlar adını verdi. Her neredeyse matrisi ele geçireceğini ilan etti.
Zaman içinde savaş Cybertron'u tüketti. Gezegeni çekirdeğine kadar zehirledi. Orion oraya gitti ve bu kötü etkileri tersine çevirmeye çalıştı. Ve orada kendini hayat vericimiz Primus'un kıvılcımının önünde buldu. Primus karşısındaki Orion'un içindeki eşsiz soyluluğun farkına vardı ve Matris'i ona emanet etti. Bu sayede şaşıran ve bu şeref karşısında ezilen Orion Pax, Optimus oldu. Prime'ların sonuncusu.
Yani Optimus matrisi Cybertron'un çekirdeğinden aldı, şimdi dünyanınkine mi koyacak?
Megatron'u bu sefer matrisi kendine almaktan ne alıkoyacak?
Sadece bu gezegeni kurtarıp sonunda ele geçirmek istemesi ki bu konuda çok kararlı. Bu Decepticonların liderine güvenmemizi sağlayan tek şey olacak.
Unicron'un yağı yakında.
Önden buyur.
İyiyim bir, sadece başım döndü.
Kara enerjon onu etkilemeye başladı. Biraz dayanmalısın.
Bizi kovmaya hazırlanıyor.
Peki bunlar ne?
Unicron'un vücudunda olduğumuza göre bir çeşit antikor olduklarını tahmin ediyorum.
Bir, bırak beni. Yoksa seni de yanımda götürürüm. Hadi bırak beni evlat.
Buket!
Seni yakaladım. Arcee!
Decepticon kardeşlerim, Megatron'un komutasına sadakatimiz her zaman sağlam olsa da, liderimizin son zamanlardaki davranışları en iyi ifadeyle sorgulanabilir olmuştur. Ve sanırım dünya başarısız bir deney haline gelmiştir.
Komutan Airachnid, herhalde Lord Megatron'u terk etmemizi teklif etmiyorsunuz.
Soundwave'in çabalarına rağmen Lordumuzun sinyalini tespit etmeyi başaramadık. Megatron ya tamamen devre dışı oldu ya da Unicorn'un saflarına katıldı. İkisi de Decepticonların çıkarlarına uygun değildir. Ben de ayrılmanın en iyi hareket tarzı olduğunu düşünüyorum. Tabii kimsenin itirazı yoksa. Rotayı Regulon 4'e çevirin. Bir şey mi söyleyeceksin Soundwave? Bu aracın komutası bende. Sen de görev yerine döneceksin. Yana çekil.
Oo.
Bunun için kıvılcımını söndüreceğim. Pes ediyorum.
Sessiz atın çiftesi.
Beklendiği gibi iletişim hatları koptu. Ama sinyallerini de kaybettik.
Ama bunun anlamı...
Genelde evet ama daha olası bir neden bu elektromanyetik anormalliklerden kaynaklanan ağır girişimler.
Biz onları takip edemezsek ve onlar bize ulaşamazsa...
Alınmaya hazır olduklarını nereden bileceğiz?
Sen bunu nereden aldın?
Optimus'tan. Aslında yer geçidinin güç kaynağının anahtarını bana neden verdi anlamadım.
Jack, yer köprüsünün bir anahtarı yok.
O zaman nedir bu?
O Vektör Sigma'nın anahtarı.
Neyin?
Elinde Cybertron'un en önemli eşyalarından biri var.
Bu bende durmamalı.
Optimus onu sana emanet etti Jack.
Ama bu hiç mantıklı değil. Neden?
Çünkü geri gelmeyi planlamıyor.
Megatron, emrimi yerine getir. Prime'ı yok et.
Megatron.
Unicron'un kıvılcımı hemen şunun arkasında.
İçeri nasıl gireceğiz?
Unicron'un savunmasını bir tehdit olmadığımız konusunda kandırarak.
Otobotlar, size saldırganları mümkün olduğu kadar uzakta tutma görevini veriyorum.
Sağlam durmamız gerek. Optimus için.
Optimus, acele et.
Megatron. Prime'ı yok et. Sana emrediyorum.
Megatron kimseden emir almaz.
Deprem oluyor.
Kendinizi koruyun.
Liderlik matrisi, şu anda seni çağırıyorum.
Beni yok edemezsin Primus'un talebesi. Fiziksel bir şekle büründüm. Benim irademle tüm bu dünya kaosun pençesine düşecek.
Ben çalışırken asla Unicron. Matris'in gücü en karanlık saatimizi aydınlatacaktır.
Hayır!
Artçı şoklar olabilir.
Ne dersin?
Evet, öyle.
Evet, işte budur.
Evet!
Takım çalışması. Ha?
Neredeyiz Megatronus?
Hatırlamıyor musun eski dostum?
Optimus, iyi misin?
Neden bana öyle dedi?
Söyle ona ne yaptın?
Kim bunlar?
Ezeli düşmanlarımız. Sayımız az. Git, seni korurum.
Arcee!
Ah, endişelendim Bulk.
Ha, sen iyi misin Bi?
Ya Optimus yoksa o?
Söndü mü? Hayır.
Ama bizi hiç tanımadan baktı. Kendi adını bile bilmiyordu.
Optimus liderlik matrisini verdiğinde Prime'ların büyük bilgeliğinden vazgeçti. Kendi analarını da kaybetti.
Tekrar hoş geldiniz Lord Megatron.
Sakin ol Breakdown. Uzun süredir kayıp olan bir dost böyle mi karşılanır? Orion Pax. O bizden biri.
Devam edecek.